12. Söz Bismillahirrahmanirrahim Ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayran kesira kuran Hakim'in hikmet-i felsefe hikmetinin icmalen müvazenesi, hem hikmet-i Kur'aniyenin insanın hayatı şahsiyesine ve hayatı içtimaiyesine verdiği dersi terbiyenin gayet kısa bir fezlekesi, hem Kur'an'ın sair kelimat-ı ilahiyeye ve bütün kelamlara cihet-i rüçhaniyetine bir işarettir. İşte bu sözde dört esas vardır. Birinci esas. Hikmet-i Kur'aniye ile Hikmet-i Fenniye'nin farklarına şu gelecek hikayeyi temsiliye durbünü bak. Bir zaman hem dindar hem gayet sanatkar bir hakim namdar istedi ki Kur'an-ı Hakimi manisindeki kutsiyetine ve kelimatındaki icaza şayeste bir yazı ile yazsın. O muciznuma kamete harika bir libas giydirilsin. İşte ona kaç saat Kur'an'ı pek acip bir tarzda yazdı. Bütün kıymetler cevherleri yazısında istimal etti. Hakaykının tenevüğüne işaret için bazı mücessem hurufatını elmas ve zümrüt ile ve bir kısmını lü'lü ve akik ile ve bir tayfesini pırlanta ve mercanla ve bir nevini altın ve gümüşle yazdı. Hem öyle bir tarzda süslendirip münakkaş etti ki, okumayı bilen ve bilmeyen herkes temaşasından hayran olup istihsan ederdi. Bahsus ehl hakikatın nazarına o suri güzellik, manasındaki gayet parlak güzelliğin ve gayet şirin tezyinatın işareti olduğundan pek kıymetli bir antika olmuştur. Sonra o hakim, şu musanna ve murassa Kur'an'ı bir ecnebi feylesofa ve bir Müslüman alime gösterdi. Hem tecrübe hem mükafat için emretti ki, her biriniz bunun hikmetine dair bir eser yazınız. Evvela o feylesof, sonra o alim ona dair birer kitap telif ettiler. Fakat feylesofun kitabı yalnız harflerin nakışlarından ve münasebetlerinden ve vaziyetlerinden ve cevherlerinin hasiyetlerinden ve tarifatından bahseder. Manasına hiç ilişmez. Çünkü o ecnebi adam Arabi hattı okumayı hiç bilmez. Hatta o müzeyyen Kur'an'ı bilmiyor ki bir kitaptır ve manayı ifade eden yazıdır. Belki ona münakkaş bir antika nazarıyla bakıyor.'' Lakin kendinden Arabi'yi bilmiyor fakat çok iyi bir mühendistir. Güzel bir tasvircidir. Mahir bir kimyagerdir, sarraf bir cevhercidir. İşte o adam bu sanatlara göre eserini yazdı. Ama Müslüman alim ise ona baktığı vakit anladı ki o kitab-ı mübindir, Kur'an-ı hakimdir. İşte bu hakperest zat ne tezyinat-ı zahiriyesine ehemmiyet verdi ve ne de hurufun nukuşuyla iştigal etti.'' Belki öyle bir şeyle meşgul oldu ki, milyon mertebe öteki adamını iştigal ettiği meselelerinden daha âli, daha gali, daha latif, daha şerif, daha nafi, daha cami. Çünkü nukuşun perdesi altında olan hakaik kutsiyesinden ve envar esrarından bahsederek gayet güzel bir tefsiri şerif yazdı. Sonra ikisi eserlerini götürüp o hakim zişana takdim ettiler. O hakim evvela feylosofun eserini aldı. Baktı, gördü ki o hotpesent ve tabiat perest adam çok çalışmış. Fakat hiç hakiki hikmetini yazmamış. Hiçbir manasını anlamamış. Belki karıştırmış. Ona karşı hürmetsizlik, belki edepsizlik etmiş. Çünkü o menba hakayık olan Kur'an'ı manasız nokuş zannederek mana kıymetsizlikle tahkir etmiş olduğundan o hakim hakim dahi onun eserini başına vurdu, huzurundan çıkardı.'' Sonra öteki hakperest müdakkik alimin eserine baktı. Gördü ki gayet güzel ve nafi bir tefsir ve gayet hakimane, mürşidane bir teliftir. Aferin, barek Allah dedi. İşte hikmet budur ve alim ve bunun sahibine derler. Öteki adam ise haddinden tecavüz etmiş bir sanatkardır. Sonra onun eserine bir mükafat olarak her bir harfine mukabil tükenmez hazinesinden on altın verilsin irade etti.'' Eğer temsili Fehmettin ise bak, hakikatin yüzünü de gör. Ama o müzeyyen Kur'an ise şu musanna kainattır. O hakim ise hakim-i ezelidir. Ve o iki adam ise birisi yani ecnebisi ilmi felsefe ve hükemasıdır. Diğeri Kur'an ve şakirtleridir. Evet Kur'an-ı Hakim şu Kur'an-ı kainatın en âli bir müfessiridir ve en beli bir tercümanıdır. Evet o Furkan'dır ki şu kainatın sayfelerinde ve zamanların yapraklarında kalem kudretle yazılan ayatı tekviniyeyi cin ve inse ders verir. Hem her biri birer harfi manidar olan mevcudata manayı harfi nazarıyla yani onlara sani hesabına bakar. Ne kadar güzel yapılmış, ne kadar güzel bir surette saniyenin cemaline delalet ediyor der. Ve bununla kainatın hakiki güzelliğini gösteriyor.'' Ama ilmi hikmet dedikleri felsefe ise hurufu mevcudatın tezyinatında ve münasebatında dalmış ve sersemleşmiş, hakikatin yolunu şaşırmış. Şu kitabı kebirin hurufatına manayı harfiyle, yani Allah hesabına bakmak lazım gelirken öyle etmeyip manayı ismiyle yani mevcudata mevcudat hesabına bakar öyle bahseder. Ne güzel yapılmışa bedel ne güzeldir der çirkinleştirir. Bununla kainatı tahkir edip kendisine müşteki eder. Evet, dinsiz felsefe, hakikatsız bir safsatadır ve kainata bir tahkirdir. İkinci esas Kur'an-ı Hakîm'in hikmeti, hayatı şahsiyeye verdiği terbiyeyi ahlakiye ve hikmete felsefenin verdiği dersin müvazenesi. Felsefenin halis bir tilmizi, bir firavundur. Fakat menfaati için en hasis şeye ibadet eden bir firavunu zelildir her menfaatli şeyi kendine Rab tanır. Hem o dinsiz şakirt, mütemerrit ve muannettir. Fakat bir lezzet için nihayet zilleti kabul eden miskin bir mütemerrittir. Şeytan gibi şahısların bir menfaat hasise için ayağını öpmekle zillet gösterir, deniyi bir muannettir. Hem o dinsiz şakirt, cebbar bir mağrurdur. Fakat kalbinde noktayı sınat bulmadığı için zatında gayet aciz aciz bir cebbar hotfuruştur. Hem o şakirt, menfaatperest, hodendiştir ki, gayeyi himmeti, nefs ve batının ve fercin hevesatını tatmin ve menfaati şahsiyesini bazı menfaati kavmiye içinde arayan dessas bir hodgandır. Ama hikmet Kur'an'ın halis dilimizi ise bir abdir. Fakat azam-ı mahlukata da ibadete tenezzül etmez. Hem cennet gibi azam menfaat olan bir şeyi gayeyi ibadet kabul etmez bir abdi azizdir.'' Hem hakiki tilmizi mütevazidir, selim, halimdir. Fakat fatırının gayrına, daire-i izni haricinde ihtiyarıyla tezellüle tenezzül etmez. Hem fakir ve zayıftır, fakr ve zaafını bilir. Fakat onun maliki kerimi, ona iddihar ettiği uhrevi servet ile müstahınidir. Ve seyyidinin nihayetsiz kudretine istinad ettiği için kavidir. Hem yalnız Hilla, rıza ilahi için, fazilet için amel eder, çalışır. İşte iki hikmetin verdiği terbiye, iki tilmizin müvazenesiyle anlaşılır. Üçüncü esas Hikmet-i felsefe ile hikmet Kur'aniye'nin hayatı ı içtimaiye -i beşeriye verdiği terbiyeler. Ama hikmet felsefe ise hayatı, ı içtimaiyede nokta-i istinadı kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Düsturu hayatı cidal tanır. Cemaatlerin rabıtasını unsuriyet, menfi milliyet tutar semeratı ise hevesatın ı tatmin ve hacat-ı beşeriyeyi tezyettir. Halbuki kuvvetin şeyini tecavüzdür. Menfaatin şeyini her arzuya kâfi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Düsturu cidalın şeyini çarpışmaktır. Unsuriyetin şeyini başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte bu hikmettendir ki beşerin saadeti selb olmuştur. Ama hikmet-i Kur'aniye ise noktayı istinadı kuvvete bedel hakkı kabul eder. Gayede menfaate bedel fazilet ve rızayı ilahi kabul eder. Hayatta düsturu cidal yerine düsturu teavunu esas tutar. Cemaatlerin rabıtalarında unsuriyet milliyet yerine rabıtayı dini ve sınıfî ve vatani kabul eder. Gayatı hevesat-ı nefsaniyenin tecavüzatına set çekip ruhu mealiyata teşvik ve hissiyat-ı ulviyesini tatmin eder ve insanı kemalat-ı insaniyeye sevk edip insan eder. Hakkın şeyini ittifaktır. Faziletin şeyini tesanüttür. Düsturu teavünün şeyini birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin şeyini ukuvvettir, incizaptır. Nefsi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kamçılamakla serbest bırakmanın şeyini saadeti dareindir. Dördüncü esas, Kur'an'ın bütün kelimat-ı ilahiye içinde cihet-i ve bütün kelamlar üstünde cihet-i tefevvukunu anlamak istersen şu iki temsile bak. Birincisi, bir sultanın iki çeşit mükâlemesi, iki tarzda hitabı vardır. Birisi adi bir rayiyetle, cüz'i bir iş için, hususi bir hacete dair, has bir telefonla konuşmaktır. Diğeri, saltanat-ı uzma ünvanıyla ve hilafet-i kübra namıyla, ve hakimiyeti âmme haysiyetiyle evamirine etrafa neşir ve teşhir maksadıyla bir elçisiyle veya büyük bir memuruyla konuşmaktır ve haşmetini izhar eden ulvi bir fermanla mükâlemedir. İkinci temsil Bir adam elinde bir ayneyi güneşe karşı tutar. O ayine miktarınca bir ışık ve yedi rengi cami bir ziya alır. O nispetle güneşte münasebetler olur, sohbet eder ve o ışıklı aynayı karanlıklı hanesine veya dam altındaki bağına tevcih etse, güneşin kıymeti nispetinde değil, belki o aynenin kabiliyeti miktarınca istifade edebilir. Diğeri ise hanesinden veya bağının damından geniş pencereler açar. Gökteki güneşe karşı yollar yapar. Hakiki güneşin daimi ziyasıyla sohbet eder, konuşur. Ve lisanı ı ile böyle minnettarane bir sohbet eder. Der, ey yeryüzünü ışığıyla yaldızlayan, ve bütün çiçeklerin yüzünü güldüren dünya güzeli ve gök nazları olan nazenin güneş. Onlar gibi benim haneciğimi ve bahçeciğimi ısındırdın, ışıklandırdın. Halbuki ayna sahibi böyle diyemez. O kayıt altındaki güneşin aksi ise asarı mahduttur. O kayda göredir. İşte bu iki temsilin durbini ile Kur'an'a bak. Ta ki icazını göresin ve kutsiyetini anlayasın. Evet Kur'an der ki, eğer yerdeki ağaçlar kalem olup, denizler mürekkep olsa Cenabı Hakk'ın kelimatını yazsalar bitiremezler. Şimdi şu nihayetsiz kelimat içinde en büyük makam Kur'an'a verilmesinin sebebi şudur ki, Kur'an ismi azamdan ve her ismin azamlık mertebesinden gelmiş. Hem bütün alemlerin Rabbi itibariyle Allah'ın kelamıdır. Hem bütün mevcudatın ilahı ünvanıyla Allah'ın fermanıdır. Hem semavat varzın halika haysiyetiyle bir hitaptır hem rububiyet-i mutlaka cihetinde bir mükâlemedir. Hem saltanat-ı âmme-i sübhâniye hesabına bir hutbe-i ezeliyedir. Hem rahmeti i vasiyayı muhita noktasında bir defter-i ı rahmaniyedir. Hem uluhiyetin azamet-i haşmet-i başlarında bazen şifre bulunan bir muhabere mecmuasıdır. Hem İsm-i Azam'ın muhitinden nuzul ile Arş-ı Azam'ın bütün muhatına bakan, teftiş eden, hikmet-feşan bir kitab-ı mukaddestir. İşte şu sırdandır ki, Kelamullah ünvanı kemal-i liyakatla Kur'an'a verilmiş. Ama sair kelimat-ı ilahiyye ise, bir kısmı has bir itibarla ve cüzi bir ünvan ve hususi bir ismin cüzi tecellisiyle ve has bir rubiyette ve mahsus bir saltanatla ve hususi bir rahmetle zahir olan kelamdır. Hususiyet ve külliyet dereceleri muhteliftir ekser ilhamat bu kısımdandır. Fakat derecatı çok mütefavittir. Mesela en cüz'îsi ve basiti hayvanatın ilhamatıdır. Sonra avam ilhamatıdır. Sonra avam melakinin ilhamatıdır. Sonra evliya ilhamatıdır. Sonra melaike-i izam ilhamatıdır. İşte şu sırdandır ki kalbin telefonuyla vasıtasız münacat eden bir veli der. Haddeseni kalbi an Rabbi. Yani kalbim benim Rabbimden haber veriyor. Demiyor Rabbül Aleminden haber veriyor. Hem der kalbim Rabbimin aynesidir, arşıdır. Demiyor Rabbül Aleminin arşıdır. Çünkü kabiliyeti miktarınca ve yetmiş bine yakın hicapların nispet-i refi derecesinde mazhar-ı olabilir. İşte bir padişahın saltanat uzması haysiyetiyle çıkan fermanı, adi bir adamla cüz'i bir mükâlemesinden ne kadar yüksek ve âli ise, ve gökteki güneşin feyzinden istifade, aynedeki aksinin cilvesinden istifade eden ne derece çok ve faik Kur'an-ı Azimüşşan'daki o nisbette bütün kelamların ve hep kitapların fevkindedir. Kur'an'dan sonra ikinci derecede kütüb-ü mukaddese ve soğuf-ı semaviyenin dereceleri nispetinde tefevvukları vardır. O sırrı tefevvuktan hissedardırlar. Eğer bütün cin ve insanın Kur'an'dan tereşşu etmeyen bütün güzel sözleri toplansa, yine Kur'an'ın mertebeyi i kutsiyesine yetişip tanzir edemez. Eğer Kur'an'ın ismi azamdan ve her ismin azamlık mertebesinden geldiğini bir parça fehmetmek istersen, ayet el kürsi ve ayeti ve indehu mefatihul gayb ve ayeti kulillâhümme malikel mülk ve ayeti yûşil leylen nehara yadlubuhu hathîsen ve şemse vel kamer'' والنجوم مسخرات بامره. وآية: يا ارض ابلعي مائك ويا سماء اقلعي. وآية: تسبح له السماوات السبو والارض وَمَا فيهن. وآية: ما خلقكم ولا باسكم الا كنفس واحده. وآية: انا عرضنا الامانة على السماوات والارض والجبال. وآية: يوم نضف السماء كضي السجل للكتب وآية وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامه وآية لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرايته gibi ayetlerin külli, umumi, ulvi ifadelerine bak. Hem başlarında elhamdülillah ve yahut سبحا. ve yüsebbihu bulunan surelerin başlarına dikkat et. Ta bu sırr-ı azimin şu göresin. Hem elif la mimlerin ve elif ve ha mimlerin bak. Kur'an'ın Cenabı ı Hakk'ın yanında ehemmiyetini bilesin. Eğer şu dördüncü esasın kıymetler sırrını fehmettinse, Enbiya'ya gelen vahyin ekseri melek vasıtasıyla olduğunu, ve ilhamın ekseri vasıtasız olduğunu anlarsın. Hem en büyük bir veli, hiçbir nebinin derecesine yetişmediğinin sırrını anlarsın. Hem Kur'an'ın azametini ve izzet-i kutsiyetini ve ulviyet-i icazının sırrını anlarsın. Hem miracın sırrı lüzumunu, yani ta semavata, ta sidretül müntehaya, ta kav kavseyine gidip, akrabu ileyhimin hablil verid olan Zat-ı Zülcelal ile münacaat edip, Darfetül ayında yerine gelmek sırrını anlarsın. Evet, Şakkı Kamer nasıl ki bir mucize-i risaletidir, nübüvvetini cin ve inse gösterdi, öyle de Miraç dahi bir mucize-i ubudiyetidir. Habibiyetini ervah ve melaikeye gösterdi. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi kema ku bi rahmetike ve bi hürmetih. Amin.